Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlere buradan kendi buluşum olan patentli ürünüm olan minifix ve Raf Pimi aparatının tanıtım videosunu yeniden çekiyorum. Şimdi öncelikle aparatımızın tanıtımını yapıyorum. İki kısımdan oluşuyor aparatım. Öncelikle bu kısa aparat. Bununla yan ve alt üstlerin sıfır birleşimleri deliyoruz. İkinci aparatımızda dikme olan parçaları bu şekilde kızaklı dikme olan parçaları birleştiriyoruz. Üçüncü ek ilave aparatım da şu şekilde. Biraz sonra zaten videosunu göreceksiniz. Bunlar raf pim yerlerini deliyoruz. Şimdi ilk olarak bir de matkap uçlarımız var. Onları da göstereyim. Bir tane 15'lik ucumuz var. Bunu 14.75'e düşürdüm çapını. Eksantrimiz daha sıkı olsun diye. Bir tane 9.5'luk matkap ucumuz var. 9.5'luk yapmamın sebebi 10'luk dubeli çaktığımız zaman daha sıkı girsin diye. Bir de 8'lik matkap ucumuz var. Bundan da kaval yerlerini açıyoruz. Şu an işlemimizi başlatıyoruz. İlk olarak şu şekilde takıyoruz. Pimi kaldırıyoruz bakın. Buradaki pim buraya dayandığı zaman alttan işkence sistemiyle sıktığımız zaman parçamız hazır. Daha sonra uçlarımızı takıyoruz. Şu şekilde. İlk önce eksantrik yerini deliyoruz. Bir kere çıkarıyoruz. Bir daha basıyoruz. Şu an hazır. Sonra mil demir deliğini deliyoruz. Buradan kavalye yerlerimizi açıyoruz. Şu an parçamızın sol tarafı delinmiş oldu. İşkencemizi gevşetiyoruz. Buradan pimimizi kaldırdığımız zaman bakın diğer pim aşağıya düşüyor. Bu tarafına dayadığımız zaman alttan tekrar işkenceyi sıkıyoruz ve orada yaptığımız işlemin aynısını bu tarafta da yapıyoruz. Bakın şu anda parçamızın burası bitmiş oldu. Şimdi eksantriklerini takıyoruz. Sonra kavallerimizi takıyoruz.
Bakın parçamızın burası hazırlanmış oldu. Sonra diğer başını yapıyoruz. Bu şekilde. Tekrar aynı parçayı takıyoruz. Çünkü buradan sıfır birleşim olacağı için sıfır birleşimlerde kısa olan aparatımızı takıyoruz. Şimdi üstten deliyoruz arkadaşlar. 9.5'luk uçla dubel yerini deldim. 8'likle de kaval yerlerini açtık şu an. Aynı sistem. Kaldırıyoruz. Bakın bir diğer taraf düştü. Tekrar bağlıyoruz. Şu an parçamız hazır sayılır. Dubel yerinde deliyoruz. Söküyoruz tekrar. Havamızı siliyoruz. Şimdi onluk dubellerimizi çakıyoruz buraya. Bakın. Delikler 9.5 olduğu için onluk dübel gayet sağlam gidiyor. Buradan milini tutturuyoruz. İsterseniz bir tane parçayı takalım. Sonra komple dolabı toplamış oluruz. Bakın arkadaşlar. Şöyle göstereyim ben sizlere. Şuradan sıkalım. Şimdi yakın çekimde dolabımızın parçalarını görebiliriz. Sıfırlığını. Şu an gayet güzel oldu. Şimdi bunu söküyoruz.
Bu şekilde söktük. Bunu kaldırıyoruz. Dolabımızı diğer başında aynı sistemle deliyoruz. Şu anda bizim merkezimiz 7,5 santimde. Merkezimiz şu anda 7,5 santim. Bunu daha da kısaya getirmek için bakın buradaki frenimizi söküp buraya taktığımız zaman, bu freni de buraya aldığımız zaman buradaki mesafemiz 5,5 santime düşüyor. Bu da ne için? Daha dar dolaplar toplamak isteyen arkadaşlar, banyo dolabı olabilir, çekmece dolabı olabilir. Mesafe daha kısaya düşmüş oluyor. Bunu da ayrıca belirtmiş olalım.
Şimdi öncelikle kızağımızı yerleştiriyoruz. Şimdi bakın arkadaşlar. Şuraya arkadaşımız zoomlarsa bakın burada kılavuz çizgilerim var. Şöyle göstereyim. Hem merkez hem 18 milim olarak. Aynısı burada da var. Şu şekilde bizim zaten dikmeyi bağlayacağımız yerde bir 18 milim çizgimiz var. Yapacağımız tek işlem, bakın şuradan şöyle göstereyim. 18 milim çizginin üzerine çizgileri denk getirdiğimiz zaman sadece burada işkenceyle sıkıyoruz. Bakın başka bir işlem yapmamıza gerek kalmıyor. Bunu böyle sıktıktan sonra arkadaşlar sağlamlığına bakın. Şimdi dikme olan parçamızı alıyoruz elimize. Bakın kızakların ikisi de şu anda hareketli. Sadece yapmamız gereken olay kavale deliklerini denk getiriyoruz. Bakın şu şekilde. Şu an kavale deliğine denk getirdik. Burada size püf noktası olarak anlatacağım. Ayarlamanız kolay olsun diye. Şimdi arkadaşlar bizim parçamız böyle kısa da olabilir. Orta dikmeler. Veya sıfır da olabilir. Veya arkasından burada bizim şu anda 5 milim kanalımız var. Bakın arkalık kanalımız. Burada 8 milim kanalımız da olabilir. Siz hangi şekilde kanalınız varsa şuradan bakın parçayı indiriyorsunuz. Bakın 5 milime şu an dayandı. Bakın. Buradan 0 olsaydı biraz itecektik. Arkadan sıfırlayacaktık. Ama bizim kanalımız olduğu için bakın. Kanala getirdik. Şu şekilde sıfırladık. Yapacağımız tek işlem şunları elimizle sıkıyoruz. Bakın. Sıktık. Burayı da sıktık. Tekrar bir kontrolümüzü yapıyoruz. Şuradan bakın. Şu an güzel. Sonra parçamızı kaldırıyoruz. Diğer lokmalarımızı sıkıyoruz. Hafif sıkmamız yeterli oluyor. Şu anda ne oldu? Parçamız ayarlanmış oldu. Geriye kalan tek şey dikme yerlerini delmemiz kalıyor. Şu anda dubel yerini deldim. Şimdi kaval yerlerini deliyoruz.
Şu anda parçamız hazır arkadaşlar. Orta dikmemizi de delmiş olduk. Burada değerli arkadaşlar sizlere söylemem gereken başka bir husus daha var. Aynı parçada iki tane dikme birleştiği zaman önlü arkalı aynı delikte bu delikleri biz karşıya patlatıyoruz boştayken. Buradan delip karşıya çıkıyoruz. Sekizlikleri de karşıya çıkıyoruz. Aynı şekilde plastik dübel kullanan arkadaşlar için tarif ediyorum. Dübelin arkasını böyle, bunlar bakla bakladır. Bir baklasını kesiyoruz. Aynı deliğe arkalı önlü takıyoruz. Bu şekilde uzun mil kullanmamıza gerek kalmıyor. Sorunu çözmüş oluyoruz. Aynı dikme üzerinde. Sıra geldi raf pim aparatımıza. Şimdi biz böyle bir modüle iki tane raf takacağımız için yanlarına ikişer tane de boş delik açacağız. Bunu ayarlarken ilk önce <clears throat> şu şekilde aparatımızı takıyoruz. Kısa dolaplarda aparatımızın sadece tekini kullanmamız yetiyor. Bunu daha geniş dolaplar için kullanabiliriz. Şu şekilde önce aparatımızı takıyoruz buraya. Sonra raf pimi aparatını alıyoruz. Bunun da matkap ucunu çelik yaptığım için 4.85'e düşürdüm. Bu raf pimleri tatlı sıkı girsin diye. Tamamen elmas kırık yapmasın diye. Şu şekilde. Şimdi arkadaşlar bunları böyle gevşekken buraya takıyoruz deliklerine. Önce bunları şu ikisini gevşek, bunu da gevşek tutuyoruz. Önce takıyoruz buraya. Bakın. Sonra buradan istediğimiz ölçüyü rakamlardan görüyoruz. Bakın ben şu an 9.5 olarak ayarladım. Sonra bizim rafımızın geleceği yeri buradan zaten çizgi attık. Bir defaya mahsus onu ayarlıyoruz. Bakın ben şu şekilde ayarladım. Şu şekilde.
Şöyle ayar çektim. Yani rafımız böyle girdiği zaman pimimiz, rafımız buradan sıfırlanmış olacak. Şu anda ayarımız bitti. Buradan sıkma işlemini yapıyoruz. Bakın. Bunu sıktıktan sonra bu lokmayı da sıkıyoruz. Şu an hazır. Tek yapacağımız işlem geriye delmemiz kalıyor. Şimdi arkadaşlar şöyle delebiliriz. Bakın. Ben şu an 4 tane deldim buraya. 4 tane de buraya deliyoruz. Şu an ne yapıyoruz? Bakın. Buraya da delmemiz lazım. Sadece ortadakini gevşetiyorum. Bakın. Sonra bu şekil itiyoruz. Buradan bakıyoruz. Çizgimize. Şu şekil iyi. Ben buradan 28'i görüyorum. Buradan sıkıyoruz. Tekrar buraya deldiğimiz işlemin aynısını buraya da deliyoruz. Hafiften gevşetiyoruz bunu. Şuradan şöyle kaldırdığımız zaman bakın arkadaşlar. Gayet.
Bakın arkadaşlar. Rafta en ufak bir topallama gözükmüyor. Görüyorsunuz. Buradan kaldırıp bunu da bakın. Ne alttakinde var ne topallama. Buradan çıkarıp bir üste takabiliriz. Şu şekilde. Bakın. Tekrar söküp. Bak. Görüyorsunuz.